Hepinize merhaba arkadaşlar. dokuz aylık bebeğime bu akşam yemeğinde balık çorbası yaptım. Kaşık kaşık yedi, çok sevdi. Bu besleyici tarifi bebeklerinize denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir parça somonum var. Bunu güzelce kaynattım. Piştikten sonra suyun içinden aldım, soğumaya bıraktım. Suyunu süzdüm, kılçık falan olur diye. Soğan, sarımsak, patates, havuç bunları minik minik doğradım. Bir tencerede bir yemek kaşığı zeytinyağıyla bu sebzeleri iki üç dakika kadar soteledim. Daha sonra süzmüş olduğum balık suyunu sebzelerin üzerine ilave edip on beş yirmi dakika sebzeler yumuşayıncaya kadar pişirdim. Karabiberini, limonunu da ilave ettim. Soğuyan balığımı derisinden ayırdım. Güzelce pişen pembe etlerini elimle minik minik doğradım. Çorba karışımına ilave ettim. Bu şekilde de beş dakika pişirdim. Patates eziciyle ezdim.